Ceren'in Lezzet Dilimlerine hoş geldiniz. Bugün yalancı doyuran pasta yapıyoruz. Bir kabın içine blenderdan geçirdiğimiz iki paket petibör bisküviyi koyuyoruz. Ardından bir su bardağı pudra şekeri, üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir su bardağı süt ve erittiğimiz üç yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Streç film serdiğimiz tezgaha hamuru alarak rulo şeklini verip saralım. iki üç saat dondurucuda bekletiyoruz. Çıkarınca bir parmak genişliğinde dilimleyelim. Benmari usulüyle erittiğimiz bir paket beyaz çikolataya batıralım. Siz istediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Üzerine pasta süsleriyle süslüyoruz. Çikolatanın donması için tatlımızı beş dakika buzdolabında bekletelim. Servis tabağına alıp servis edebilirsiniz. Deneyecek herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun.